Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün PİNPON Challenge ile beraberiz. Arkadaşlar ne yapacağız? Elimizde bir pinpon topu var. Bu pinpon topuyla değişik bir challenge yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı özgür bir şekilde yorumlar kısmında destekleyici bir şekilde ifade etmeyi unutmayın. Buyurun videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birçok stres oyuncağı çıktı. Bakın Mokuru çıktı en son bu şu anda. Stres şarkı çıktı en son Mokuru bu trend olmaya çalışıyor. Videomu da izleyebilirsiniz. Şuralardan bir yanlardan çıkabilir. Videom var zaten Mokuru yeni trend diye. Bu da stres şarkı arkadaşlar. Hepsinde bir dönüyor, bir şey oluyor. Ama baktım ki bu da takla atıyor. Hep değişik dönmeli, taklatmalı değişik şeyler oluyor. Ben de düşündüm ki niye uçan bir şey olmasın. Evet arkadaşlar, uçan şeyi de ben yapıyorum. İşte nasıl bir şey derseniz, elimde şu anda bir tane saç kurutma makinesi var. Bakıyorum bu kaç watt? 1200 watt herhalde. Evet öyle diyor. Bu baş kısmı var bunun şurasında. Onu çıkardım arkadaşlar. Daha sonra bir pinpon topu her yerde bulabilirsiniz. 50 kuruşa 25 kuruşa bulunabilecek bir basit bir şey. Bundan alabilirsiniz toplu bir şekilde de internetten. Evet arkadaşlar, şimdi amacımız ne? Burada benim telefonum var. Burada sayacımız var arkadaşlar. Kronometreyi açtık burada. Bu kronometreyi başlatacağız ve bu topu ne kadar sürede, ne kadar çok sürede havada tutmaya çalışacağız, ona bakacağız arkadaşlar. Sizler de yapın böyle videolar, kanalınıza atın PİNPON Challenge diye. Ve ben de o videoları izleyeyim. Yorumlar kısmında da yorumlarınızı yazın. Kanalıma bakar mısın, videomu izler misin diye. Birlikte kapışma falan da yapabiliriz arkadaşlar. İşte böyle güzel bir şey olabilir. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Biraz elektrik faturası çok gelecek ama olsun, yapacağız artık. Değişik bir challenge olacağı için. Bir ilk önce alıştırma yapalım isterseniz. Bakın şöyle. Mantık bu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tabii ki bunu bir başlatalım şimdi. Süresi olarak. Şu borusu da var. Boru. Bakın şimdi. Şöyle yapalım. Aha gitti. Durun ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu buraya takıyorum. Taktım. Bakın. Oha fırladı. Bakın tekrar alıyorum. Hep fırlamalı fırlamalı bir şeyler oluyor ama. Şimdi arkadaşlar başlayalım isterseniz. Değişik bir şey daha göstereceğim videonun sonuna doğru. Mutlaka izleyin yani. Koydum şöyle. Lan gitti bu ya. Düz durmuyor arkadaşlar. Yani ben videoyu böyle şey de yapmayacağım. Nasıl diyeyim? Tekrarlatmayacağım. Anladınız. Lan oğlum durduramıyorum. Ha şöyle koydum arkadaşlar şöyle. Bismillah. Kronometreyi de başlatalım. Ama ikisini aynı anda durun. Kronometreye başladı. Bir saniye iki saniye düşeriz.
Kaç saniye oldu? 4, 5, evet.
Isınmış abi. Acayip sıcak ama şöyle elimi tutuyorum var ya. Acayip sıcak. Şöyle bakın. Acayip sıcak. Oha. Yani yanacak dereceye gelmiş. Arkadaşlar durun şimdi. 10 dakika oldu yani. 10 dakikayı yaptık. Değişik bir hareket daha yapacağım. Öncelikle durun bir göstereyim size. Şu öncelikle arkadaşlar bir pinpon topu kırılmış. Ben bunun üstüne işte bir şey düşmüş veya ayağımızda ezmişiz. Kırılmış bir top. Şimdi bu top ne oluyor? Bu topu deneyelim bir de. Aha. Yamuldu. Yamuldu. Bundan o adam olmaz da. Şundan olabilir. Ben bunun içine nerede lan? Ha, bilya. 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 Bilyayı koydum. Şimdi buraya koydum şöyle. Başlattım. Dönüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Bunu da ben buldum tesadüfen, denedim. Bir bilye vardı. İçine koysam döndürsem ne olur acaba dedim. Ağırlık merkezi denge merkezinden dolayı bir orantılı şekilde giderek hızı artıyor ve dönüyor. Gücünü artırsak acayip şekilde döner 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 fırlar yani. Durumu o. Görüyorsunuz zaten ama havaya uçmuyor.
Bakın ben elimle yapmıyorum. Değil. Böyle bir şey bu da arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bilgisayar mı kapandı? Ha, bilgisayar kapanmış aynen. Şimdi arkadaşlar. Anam. Bir de şöyle deneyelim. Niyeyse denge merkezinden dolayı ne olmuyor. Bakın. Bana geldi ya. Bana geldi. Şimdi. Evet. Arkadaşlar pinpon topunu alayım. Bugünkü videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın burada stres geldi. İşte bunları bitirelim arkadaşlar artık. Mokuruyu başlatalım. Mokuruyu başlatalım. O videomu izlensin. Paylaşın arkadaşlar o videoyu. Ve pinpon topu challenge'ı, pinpon challenge yani benim deyişimle ben buldum bunu. Pinpon challenge. Araştırabilirsiniz, ben buldum. Başka kişilerin başlıkları aynı olsa da bu yapmış olduğum hareketler ve benzeri bana ait arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizlerden bir şey istiyorum. Bildirimleriniz açık değilse açmayı unutmayın. Önce bir kapatın sonra tekrar açın. Çünkü YouTube'da bir sıkıntı var. O yüzden dolayı bir kapatın önce bildirimleri, zil butonu var. Ona basın. Bir daha tekrar basın arkadaşlar. Çünkü bildirimleri kapatın yani öncelikle, sonra açın. İşte böyle arkadaşlar, benden istediğim bu. Umarım eğlenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bay bay.